Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkanı Hüseyin Baş, ekonomi üzerine değerlendirmeler yaptı. Sosyal medya hesabı üzerinden paylaşım yapan BTP lideri, önce Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından 54 lira olarak açıklanan fındık fiyatına dikkat çekti. Geçen yıl 3,5 dolar olan fındık bu yıl 3 dolardan satılacak. Müjdenizi yesinler diyen BTP lideri her ne kadar Cumhurbaşkanı açıklamış gibi görünse de fındığın fiyatını İtalyan Ferrero firması belirleyecek. Kendi toprağında mülteci olmak budur işte ifadelerini kullandı. Ekonomiye ilişkin hayat pahalı, bizim paramız yok, bize ait olan para başkalarının cebinde değerlendirmesi de yapan Hüseyin Baş, fahiş kira sorununa da üniversite öğrencileri üzerinden dikkat çekti. Baş, öğrenciler yavaştan üniversite okuyacakları şehirlere yollanmaya başlar. Peki bu kiralarla nerede kalacaklar sorusunu sordu. BTP Genel Başkanı Hüseyin Baş videolu bir paylaşımında ise futbol üzerinden örnek vererek Türkiye'nin iyi yönetilmediğini belirtti.
Bakın bu saydığınız ülkelerin ne yüz ölçümleri bizimle kıyaslanabilir, ne tarım yüz ölçümleri bizle kıyaslanabilir, ne nüfus güçleri ve genç nüfusları bizle kıyaslanabilir. Hepsinden daha elverişli durumdayız. Hepsinden daha iyi bir durumdayız ama hepsinden kötü bir haldeyiz. Yani bu beceriksizlik, bu iş bilmezlik, bu çok farklı bir şey. Yani adamın elinde bütün imkanlar var, takımı oynatamıyor. Bu teknik direktöre ne yaparsınız? Çok iyi futbolcular, saha zemin elverişli, hava şartları müthiş, taraftar stadı full doldurmuş, her şey elverişli, her şey mükemmel. Ne yapıyor? Takımı oynatamıyor. Bu hocaya ne dersin? Kardeşim hadi sen git işine, bu takım kendi kendine kalsın. Yemin ediyorum o hocanın olmadığı şartlarda daha çok gol atar, daha iyi bir noktaya gelir.